kaptanı. E, bütün A plus e, takımlarının izlediği, e, füzeleriyle meşhur olan bir Ozan Tufan var.
Hı hı.
E, en son yine Almanya'ya attı biliyorsun. Bu sezon da Fenerbahçe'de ya ilginçtir, bugün de onunla itiraf edeyim. Rüyamda karışık bir şekilde Ozan Tufan'ın asist yaptığını e, görür gibi oldum. İlginç bir şekilde. Hayal mayal şimdi çok da iyi hatırlayamıyorum ama e, inşallah bugün sonradan oyuna girer ve e, tabela yapar. Şu ana kadar dört gol üç asisti var bu sezon Ozan'ın. Ki geçen sene kariyer sezonunu çıkarmıştı. Hafızam beni yanıltmıyorsa altı gol, e, altı asist, yedi asist öyle bir şey yaptı.
Hı hı.
E, ki maçların yani yirmi küsüründe merkez orta sahada oynayabildi. Sağ bek, sağ kanat birkaç maç, hatta bir maç stoper oynamıştı. Bu sene yerinde daha da iyi. En son Leverkusen iddiaları ortaya çıktı. Birçok takım radarında olduğunu zaten biliyoruz. Crystal Palace transferinin kelimenin tam anlamıyla evvelki yıl, önceki yıl e, direkten döndüğünü biliyoruz. Sonra işte Alanya'da iyi işler yapıp gel, tekrar Fenerbahçe'ye geldi ama Ozan Tufan'ın olası transferi hakkında neler düşünüyorsun? Neler söylemek istersin? Çok konuşuluyor.
Ozan Tufan'ın e, e, Fenerbahçe'nin kesinlikle Euro iki bin yirmi birden sonra satması gerektiğini düşünüyorum. Yani şu yönden. Şimdi sürdürülebilirlik için oyuncu satışı şart. Sen iyi kötü Vedat'la Elif'le bunu iki sezondur sağlıyorsun.
Şart.
Artık devamını getirmen lazım. Yani bu sezon Ozan
Tabii her sene en az bir oyuncuyu satmamız lazım abi. Bunun başka bir kaçarı yok. O da en az çift taneye en az bir oyuncuyu satmamız lazım.
kesinlikle, kesinlikle. Bunda şu an en önemli adayı Ozan. Gelecek sezon altı olur ama şu an Ozan. Yani milli takım kaptanı. Ozan için şunu söyleyeyim. Ee, topla çık, yani üçüncü bölgeye top taşıma açısından şu an ligde daha iyisi yok. İşte şey
Driblingçi sekiz diyorsun.
efendim?
Driblingçi sekiz diyorsun.
Driblingçi sekiz, e, zaten adamı faul dışında durduramıyorsun da. Müthiş bir gücü var. O işte şey diyenler var, e, Ozan için. E, topu ayağından zamanında çıkarmıyor. Yani beş pozisyonun içinde çıkarıyor. İkisinde doğru ama zaten Ozan topu ayağından zamanında çıkarsa Fenerbahçe'de oynamaz. Onu söyleyeyim. Yani şu an Fenerbahçe'de oynamaz yani.
Bir yıkamıyorlar abi. Yıkamıyorlar. Yani omuz olanlar devriliyor, Ozan devrilmiyor.
Faul Faul olmadan,
Topla gidiyor.
faul olmadan durmuyor. Orası doğru. Ee, yani faul yapmadan kolay kolay durduramıyorsun Ozan'ı. Şutları geçen sezondan beri, hatta Alanya maç Alanya döneminde de birkaç şutu var ama geçen sezonda başlayan böyle bir uzaktan gol atma olayı var Ozan'ın.
Bu sene hangi maçtı ya? Çatalı yaladı bir tane. Başakşehir maçı mıydı?
Konya.
Hangi maçtı?
Konya olması lazım.
Konya mı? Konya maçı. Konya. Abi ayağa ben bir sıçradım ya. Çatalı yaladı top ya. Böyle var ya.
Keşke.
Keşke girse enfes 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 bir gol olurdu.
Ee, son olarak Ozan'la ilgili şunu söyleyeyim. Şimdi bazı arkadaşlar video falan yapıyor Twitter'da, işte hani Ozan, hani gol yediğimiz golün adam videosunu çekmiş. Ozan koşmuyor. Şimdi bunları takip etmeyin. Yani bunlar cidden boş işler arkadaşlar. Yani Ozan'a zaten verilen role bir bakın Fenerbahçe'de. Ozan şu an sağ diziminde nerede duruyor Ozan? Ona bakın. Ona göre e, yediğimiz golde kim öncelik mesela? Öncelik kimde olmalı ona bakın. Beşiktaş maçında yediğimiz ikinci golde merkez nasıl deliniyor? Gustavo ile Sosa nasıl izliyor oyuncuları? Yani Ozan'ı hani Gustavo Sosa dokunulmazımız, Ozan'ı linçleyeyim. Yani bu mantık yanlış. Bunun yenmeye bakın.
Evet. Çok doğru.
Ozan'la ilgili son diyeceğim, daha doğrusu şunu söyleyeyim. Son diyeceğim dedim daha demin. Pardon. Son diyeceğim şu. Ozan'ın en önemli özelliği daha demin bahsettiğim gibi topu üçüncü bölgeye süratle, driplingle taşıması. Ee, tabii şu anki oynadığı hocanın ondan beklentisi daha farklı. Onu daha fazla hani bu özelliğini daha fazla yansıtamıyor. Çünkü geriden top çıkarma anlamında değil onun görevi şu an. İlk görevi o değil. Ama milli takımın performansıyla ki mesela Elif'te de Vedat'ta da milli takım performansı yani piyasa yaptı aslında baktığın zaman. Çünkü kulüpte
Parantez içinde bu Fenerbahçe performansları kötü demek değil. Vedat Muriç Fenerbahçe performansı kötü bir adam.
tabii asla.
Ee, sadece bir vitrin gerekiyor. Yani sen eğer Avrupa'da boy göstermiyorsan geriye hep milli takım kalıyor yani.
Yani senin sırf kulüpte yaptığın gol asist yani uçmadıysan ne bileyim hani Sörloth gibi e, çok dikkat çekmediysen bir işe yani bir işe yaramıyor açıkçası ama ya bir işe yaramıyor demeyeyim ama o kadar işe yaramıyor. Ama milli takımda da sen Elif Elmas gibi, Vedat Muriç gibi İngiltere Kosova maçında mesela Vedat Muriç muazzam piyasa yaptı. Ozan Tufan'ın Almanya'ya attığı, Almanya'ya attığı golden sonra yine gol attı.
Evet.
E sekiz numarada banko adam, milli takımın banko adamı.
Sen yapıyor ya. Geçen sene başında da Real Madrid'e atmıştı.
At yatıyor dediğim gibi. Kesinlikle e, Fenerbahçe'nin değerlendirmesi, satması gereken bir oyuncu. Ozan haterları var maalesef. İşte Ozan oynadığı zaman şu kadar maç kaybettik. Bunlar abi şimdi istatistik tamam doğrudur ama Ozan oynadığında şu maçları kaybettik. Yani Ozan oynamadığında Gençler Birliği Başakşehir'i yendik. Yani bu çok talihsiz bir açıklama. Gençler Birliği maçında Ozan oynasa da yenerdin yani. Ya da Başakşehir maçında zaten Ozan oynasa da yenerdin yani. Hatta Ozan oynasa İrfan Can o kadar rahat gelemezdi. Yani İrfan aldı götürdü mesela. Ozan oynadı yenemedik.
Evet.
Yani hepsi farazi. Erol Hoca'nın Ozan'ı kesmemesi. Keseceğini asla zaten dediğim gibi sana Ozan olmadan Erol Bulut bakkala gitmez şu an. Geçen sezonda Ersun Yanal için söyledim bunu arkadaşlara. Ersun Yanal Ozan olmadan bakkala gitmez dedim. Erol Bulut da bakkala gitmez. Şenol Güneş de devamlı böyle milli takım oynatmaya devam ederse Fenerbahçe çift tane satar.
Ya Ozan kendine böyle e, yeter ki bakmaya devam etsin. Böyle düzenli yaşasın. E, düzenli, iyi yaşasın yeter ki hazır ve nazır olsun. Ozan'ı her türlü kullanırsın. Her yerde kullanırsın. Yani e, istemiyoruz ama sağ beke de koysan kötü oynamayacak. Bunu açıkça söyleyeyim. Geçen sene sağ bek performansları ortada. Nwakaeme, Nwakaeme, Nwakaeme'yi bile durdurmuştu.
Alanya maçı dışında maç yok.
Geçen seneki Nwakaeme'yi bile bir pozisyon hariç bütün maç e, durdurmuştu. Ozan'ı nereye koysan her türlü oynayacak. E, santraforun yanında önde bassın dersen de basacak. E, Gustavo Ozan yaparsan da ideal tandemde inşallah hazır olsunlar. Hafta, önümüzdeki haftalarda yine aynı şekilde bir Ozan'dan her türlü katkı alırsın. Yeter ki Ozan böyle kendine baksın. Dediğim gibi Ozan'sız bakkala bile gitmezler. Ben olsam ben de gitmem. Böyle bir Ozan varsa niye onu bırakayım yani?
Tabii.
Ee, ondan sonra hemen müsaadenle ikinci soruma geçeyim. Son dönemde spektaküler olacak bu. Ee, altyapıyla alakalı olacak. Son dönemde e, seneye, yani seneye, seneye A takımda mutlaka olmalı dediğin altyapı oyuncumuz hangisi? Buna mesela İsmail Yüksek vesaire dahil olmuyor. Altyapı oyuncumuz hangisi?
Ömer Faruk çok net. Neden dersen e, şimdi
Ömer Faruk aslında A takımda şu anda ama mevkisinin üçüncü adamı rolünde.
hı hı.
Hatta yani evet öyle. Bir de sözleşmesi bitiyor. Sen o zaman sözleşmeyi uzattın bir kere. Hayırlı uğurlu olsun.
Yani konuşulanlara göre uz- uzatılacak gibi duruyor. Şunu tara yani şu, şunu anlatmak istiyorum abi. Ee, şimdi gelecek sezon bir aksilik çıkmazsa Avrupa var. Kesinlikle yani kesin gideceğiz diyebilirim hatta. Yani kesin gideceğiz.
İnşallah.
Yani bir Allah'tan bir şey çıkmazsa Avrupa.
Yani çok araya giriyorum. Çok özür diliyorum. Beni lütfen bağışla sevgili kardeşim. Biz uzun zamandır Avrupa'ya hasretiz. Şampiyonlar Ligi'ni zaten söylemiyorum. İki senedir şu veya bu şekilde ilk beşe giremeyen bir takım var. Yani şu anda var ya üçüncü olup UEFA Avrupa Ligi'ni biletini almak bile ki kafadan on beş milyon euroya tekabül ediyor. Ayrıca da Avrupa'da boy göstermek, bakın değerimiz düşüyor. Puanlar toplayamıyoruz. Avrupa'da puan toplamamız lazım. Yarın öbür gün Avrupa'ya gideceğimiz zaman bilmem kaçıncı torbadan başlayacağız. UEFA Avrupa Ligi'nin bilet, UEFA Avrupa Ligi'ne doğrudan katılım gruplara çok değerli bir şey yani. Ee, inşallah en kötü senaryoda bunu başarırız. Türkiye Kupası'nı alırız. Yani Avrupa'da muhakkak olacağız. Ee, ben buna canı gönülden inanıyorum ve bunu, bu açıkçası beni çok mutlu ediyor. Lütfen.
Ömer Faruk e, şimdi kesinlikle Pelkas'la Mert Hakan'la beraber ofansif orta saha rolünde yirmi maça, yani Ömer Faruk yirmi maç derken yirmi maç ilk on birden değil. Yani on birden bahsetmiyorum ama yirmi maç e, bu adamın, bu çocuğun süre alması gerektiğini düşünüyorum yani. Geçen sezon mesela pandemiye kadar Ferdi
Ne zaman? Bu sezon mu? Bu sezon mu, gelecek sezon mu?
gelecek sezon. Bu sezon da oynasa, bu sezon da oynasa tabii ki okey ama Erol Bulut'un önceliği şu an hani daha nasıl söyleyeyim? Ee, şimdi ilk geldiği için böyle bir ya bir de şeyi de bulamıyor. Ee, üçüncü bir kulvar her şeyi değiştirir. Çünkü bu sefer Pelkas'ı, Mert Hakan'ı orada oynatacaksın.
Evet.
E,
Asla kupada oynatmazsın bu sefer onları. Ligde oynatırsın, Avrupa'da oynatırsın.
tabii, yani Ömer'in
Mesela kupada asla Ömer, Ömer'i süresinden çalamazlar mesela asla.
o yüzden Ömer'i kesinlikle Fenerbahçe'nin gelecek sezondan itibaren e, şey demiyorum yine hani Twitter'daki gibi hep on bir yok öyle bir şey yok. Sadece en azından ya Ersun Yanal'ın Ferdi'ye süre verme derdiği dönemleri hatırla işte. üç bir olmuş maç alıyordu son yarım saat.
Seneye, seneye ama diyorsun değil mi bunu? Seneye.
Ya keşke bu sezon da olsa ama çok umut
Vallahi ben bu sezonda biraz daha fazlasını istiyorum. Hocaya dair nacizane varsa tek bir eleştirim. E, gençlere biraz daha fazla şans vermesi açıkçası. Biraz olsun. Yani çok büyük bir uçurum yok beklentimle hocanın verdiği süre arasında ama biraz daha fazlasını keşke verebilse, verse. E, İnşallah bundan sonra verir. Yani hiç gocunmayacağım.
İnşallah.
Özür diliyorum. Hiç gocunmayacağım. Mesela Trabzon maçı dakika seksen yedi, üç bir. Abi Adem'i sokuyorsun. Sok eyvallah da. Bir tane daha hakkım var. Ömer'i niye sokmuyorsun ya? Ömer kulübede ya.
İşte o tarz maçlarda ya da Gençler Birliği maçında
Uzatmayla beraber beş on dakika oynasın çocuk. Nedir yani? Veya Gençler Birliği. Dakika seksen ikide sokuyorsun değil mi? Niye atıyorum dakika altmış dokuzda sokmuyorsun? üç sıfırda niye sokmuyorsun? Yani dört birde mi beş birde mi ne soktun? Yani varsa nacizane hocaya tek bir eleştirim benim. E, diğer her şey çünkü zaman alıyor. Başka eleştirilerimin olması için zaman lazım. Ve zaman içerisinde daha da başarısız olması lazım ki nacizane eleştireyim ama yani gençlere biraz daha fazla keşke süre verebilse ama bunun da en büyük sorumlusu biziz. En büyük bunun müsebbibi de biziz. Biz illa başarı, ya anlık, ani e, başarı, başarı, başarı. Hoca yoksa ist-, görevinden kovulacak. Aynı şekilde başkan, başkan da istemez. Çünkü başarılı olmak ister adam, parasıyla rezil mi olsun? Anlık başarı, başarı, başarı. E, başkanı seçen biziz. Hocayı seçen başkan. Yani biziz. Sorumlusu biziz. Futbol kamuoyu, futbol tüketicileri. Biziz e, genç oyuncuların oynamasındaki en büyük engel. Biz istemiyoruz onların oynamasını. Biz diyoruz ki hemen başarılı olalım. Niye abi? üç sene sonra başarılı olsan ne olur? üç sene sonra kıyamet mi kopacak? Yani üç sene boyunca bütün bu gençleri icabında yetiştir. Tamam mı? İlk sene atıyorum on üçüncü ol. İkinci sene atıyorum dokuzuncu ol. Üçüncü sene üçüncü ol. Yani gerçekten sırf genç diye oynasın demiyorum. Ama gerçekten yetenekli gençlerini oynat. İşlet, parlat. Ki sonra satasın, satar bilesin. Ee, Ömer Faruk her şey yolunda gittiği senaryoda üç sene sonra Pelkas'ın verdiğini veremeyecek mi zannediyorsun?
Doğru. Verir çok rahat.
Ya yazık ya. Yazık ya. Neyse. Şu anda bile yarım kaldı ama girersem çok uzayacak. Bu konuda çok yaralıyım. Çok üzülüyorum. Ee, Ömer Faruk diyorsun yani sen muhakkak seneye ciddi şekilde A takımda rol almalı diyorsun.
Kesin.
Uğur Kağanlar, e, Gürkan Başkanlar, Serhat Ahmetoğulları. Onlar için ne düşünüyorsun?
Gürkan Başkan e, dördüncü stoper. Yani stop, hatta şöyle söyleyeyim. Avrupa var dediğim gibi. Şu an elinde dört tane stoper var. Hatta Zanka da gelecek ama Zanka'yı göndereceğimizi varsayarsam ben. Şahsen göndereceğimizi varsayarsam. E, Avrupa'da varken beşinci stoper göz çıkarmaz ama bunu para verip almaktansa Gürkan'ı koy oraya. Yani Gürkan'ı ısındır. Gürkan'ı kupada on bir başlat. Gürkan'ı güçlendir.
Ligde oynamayacağı zamanlar U on dokuzda çıksın maçlara. Yine mesela. E, seneye on dokuz yaşında olacak. Önümüzdeki sezon. E, da, da on dokuz yaşına girecek. Mart doğumlu çünkü Gürkan. E, seneye Mart'a kadar yine on dokuz yaşında olacak. Ama e, beşinci stoper yapıyorsan da abi beşinci stoper sırası geldiği zaman oynatman lazım. Başka bir oyuncuyu devşirmemen lazım.
İşte orası çok önemli. Yani şey değil bu çok böyle e, mucize değil yani yap, yapılır. Avrupa varken üç kulvarda her türlü Gürkan'a yap.
Avrupa varken yapılır. Haklısın. E, Lig, Kupa ve Avrupa'da sonuna kadar giden bir takım için seneye de yine ligde yeni takım olacak. Hazırlık maçları var. Milli takımlara gidenler olacak. Muhakkak sakatlıklar, cezalar olacak. Dediğim gibi süre bulamadığı süreçlerde U on dokuzda maçlara çıkar. on dokuz yaşında olacak zaten seneye de. Ama e, dahil etmek lazım. Eğer sonraki sene dördüncü stoperim yapacağım diyorsan da tamam seneye beşinci olsun. Bak ne diyorum. Seneye beşinci olsun ama sonraki senede dördüncü stoperin olsun mesela Gürkan. Atıyorum. Ya bu bir planlamadır. Yok eğer e, hiçbir şekilde süre veremeyeceğim diyorsan da gerçekten oynayabileceği bir yere kirala. Oğuz gibi İsmail oynasınlar. Eğer e, oynayamayacaklarsa da kötü olur yani bu sefer.
Ya dediğin mantıklı.
Deyip e, geçtikten sonra buyur lütfen.
Yo, dediğin doğru yani gelişimini devam ettiriyorsa gelecek sezon beşinci iken önümüzdeki sezon dördüncü yap yani stoper olarak doğru.
Bak sonraki sezon dördüncü stoper yapmadığın senaryoda U on dokuza da çıkmasının hiçbir anlamı yok. Bak açık söylüyorum, yirmi yaşındaki bir oyuncu U on dokuzda oynayarak hiçbir şekilde gelişemez. Hiçbir şekilde gelişme olasılığı yok. yirmi yaşında U on dokuzda oynayarak. Ben on dokuz yaşında, ben on dokuz yaşında kupada vesaire süre alamadığımda en azından U on dokuzda oynamış olsun diye diyorum.
Doğru.
Maç eksiği olmasın diye. Yoksa orada gelişeceğinden değil. on dokuz yaşındaki bir oyuncu da U on dokuzda artık gelişim gösteremez. Çok açık, bütün yürekliliğimle söylüyorum. Eğer oyuncu artık mevcut konumundan gelişmek istiyorsa başka bir, e, profesyonel seviyede oynaması lazım. Bu üçüncülük olur, ikincilik olur ama oynaması lazım.
E, deyip e, hemen şuna geçmek istiyorum. Son dönemde e, son dönemde en formda bulduğun kiralık oyuncumuz hangisi? Sezona Frey çok iyi başladı. Goller attı. Deniz Türüç aynı şekilde. İsmail Yüksek'in genel olarak hep e, yükselen bir formu var. Oğuz son dönemde iyi süreler aldı. Son haftaya kadar. Son hafta oynamadı belki ama bir baksak belki sekiz hafta üst üste oynamıştır yani. Birçoğu on bir. Ligde, kupada. Ee, Berke Özer diye bir gerçek var bir kere. Belçika'yı fetheden bir Berke var. Genel olarak e, bütün bu iyi isimler arasında Zanka Kopenhag'da çok iyi işler yapıyor ama bakalım bizimkiler nasıl değerlendirir. Genelde Zanka ve Frey iyi de oynuyorsa bizimkiler pek beğenmiyor. Nispeten de haklılar ama bakalım ne yapacağız. E, genel olarak en formda bulduğun kiralık oyuncumuz e, seneye böyle bir de katkı verebilir cinsinden. Kimler bunlar?
Dediğin gibi bütün kiralık giden şu an oyuncularımızın, e, bizim tapulu oyuncularımızın hepsi zaten şu an iyi işler yapıyor ama gelecek sezon kesinlikle İsmail Yüksek'in kesinlikle kesinlikle mesela Ömer Faruk'a ikinci, üçüncü adam demiştim. İsmail'in kesinlikle ikinci adam olması lazım. Kesinlikle olması lazım. Yani bunun şeyi yok. Ee, bunun hani bu genç oyuncu oynatayım hastalığından değil. Yani adamda bir potansiyel var. Hem kafası çalışıyor, hem ayağı çalışıyor. Nerede ne yapacağını biliyor. Attığı paslar, zamanlaması, her şey çok iyi. Çok zeki. Ee, İsmail Yüksek'in, yani dediğim gibi mesela gelecek sezon Avrupa'ya gittin. Basel'le maç yapıyorsun atıyorum hafta içi. Gustavo Sosa oynattın. Ozan'ı sattığını varsayıyorum. Dorukhan'ı aldım. Free örnek veriyorum. Ligde mesela Gustavo Dorukhan başladım mesela. Dorukhan'ı çıkar abi. Sok İsmail'i, örnek veriyorum. İsmail'in de kesinlikle Ömer Faruk'la beraber, hatta Ömer Faruk'tan daha fazla birkaç maç ilk on bir çıkmak çıkması gerektiğini düşünüyorum yani. Ömer Faruk ilk on bir kupa dışında çıkmasa tamam ama İsmail'in kesinlikle gelecek sezon on bir çıkması ve ondan sonraki sezonlar artık işlenmesi ve sonra da satılması. Yani bu Fenerbahçe zaten e, maalesef Aziz Yıldırım döneminden gelen yüklü miktarda bir borcu var. Bunu ancak böyle cilala parlat, satla kapatırsın. Avrupa'da başarıyla kapatırsın.
Bir de personel maaş giderine düşmeye devam ederek. Yani özür diliyorum ama iki virgül yetmiş beş milyon euro e, maaşlar verirsek, Gustavo'ya, Samatta'ya, Sosa'ya iki virgül yirmi beş verirsek bu iş yine olmaz.
O da gayet
E, Azami, Azami iki milyon euro. O da bir iki isme. Bilemedin üç isme. Azami iki milyon euro maaş vermen lazım. E, tabanı düşürmen lazım. Yani Ömer Farukların, İsmail Yüksekler'in, Oğuz Kağan Gültekin'lerin sayısı artması lazım. Gürkan Başkanların. Bugün e, baktığımızda e, Beşiktaş, Ljajic'e, Lens'e, Vida'ya belki bizim verdiklerimizden daha fazla veriyorlar ama özellikle Vida'ya üç buçuk veriyorlar ama toplamda bütün toplam iki milyon euroya yakın bizden daha aşağıdalar personel maaş gideri. Nasıl oluyor bu diye bakıyorsun. Çünkü atıyorum on tane adamı zaten iki yüz elli üç yüz bin euroya oynuyor. İşte Ersinler, Hüseyin Atakan Ünerler, Erdoğan Kayalar, Kartal Kayralar, Hasiçler, e, unutuyorum bazen şey, Rıdvanlar, Utkular. Yani on tane adam iki yüz bin euroya oynadığı zaman, üç yüz bin euro oynadığı zaman on tanesini toplayınca üç milyon euro ediyor zaten. Yani bunların da sayısını arttırmamız lazım e, diye ümit ediyorum.
Mesela
E, seneye İsmail Yüksek diyorsun. Ben de İsmail Yüksek'in kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle mevkisinin ikinci adamı olması gerektiğine inanıyorum. Bir de nacizane ben Ömer Faruk'un da mevkisinin ikinci adamı olması gerektiğine çok inanıyorum. Eğer Ömer Faruk'a mevkisinin ikinci adamı rolü verilmiyorsa kesinlikle ve kesinlikle e, Westerlo olur. Fortuna Sittard'da olur. Oralara oynayacağı şekilde, hatta mevkisinin birinci adam olacağı şekilde kiralanmasından yana bunu açıkça söylüyorum. Nacizane benim fikrim de bu. Ee, İsmail'le ilgili kuşkum yok. Yani alacak formayı biliyorum ben. Hem ikinci adamı yapılacak hem de sonra birinci adam formasını da alacak. Ben buraya çok iddialı bir şekilde söylüyorum. Ee, ama Ömer Faruk'la ilgili üzülerek endişelerim var. Ömer Faruk tarafından da ziyade e, bizim yetkililerimiz tarafından endişelerim var maalesef. Üzülerek söylüyorum. Son olarak sevgili kardeşim, e, son sorumuza gelirken yayınımızda üç haftadır başlattığımız bir şey var. Her hafta e, bir kişiye bir tane mevkiyle ilgili nacizane tasarrufunu soruyorum. Nedir bu tasarruf? Yani mevcutlar var. Belki kiralıklardan dönecek olabilir. Belki altyapıdan oraya gelebilecek adam olabilir. Veyahut sözleşmesi bitenler olabilir. Satabileceğin adam olabilir. Tüm bunlar ve çok daha fazlası. Başka alabileceğin adam olabilir. Tasarruf yani. Ee, bizim altı numaradaki altı numaramızla ilgili tasarrufun e, kiralık var belli biliyorsun Oğuz Kağan. Gustavo var, Tolga var, sözleşmesi bitecek.
E, altı numaralarımızla ilgili nacizane tasarrufu nelerdir?
Tolga'nın e, Tolga'yı Tolga'nın sakatlık problemi var maalesef. Yani bir bir türlü düzelmeyen. Tolga ile yolları ayırıp Free Dorukhan ve Oğuz Kağan'ı direkt altı numaraya koyarsın. Ya da hani Dorukhan sekizde oynuyor orası ayrı ama Oğuz Kağan'ı kesinlikle, bak daha demin dediğim gibi Ömer Faruk'u O O S ofansif orta sahada üçüncü adam yaptım. Kendi örnek veriyorum. Oğuz Kağan'ı da altı numarada üçüncü adam yaparım ligde. Her türlü oynar. Ligde niye oynamasın? Ankara Gücü'ne karşı Oğuz Kağan'la başladığın takdirde sıkıntı yaşamazsın. Kayseri'ye karşı başlarsan sıkıntı yaşamazsın ki Aykut Kocaman döneminde gayet Oğuz Kağan yani oynuyordu. E bu çocuk Konya'da falan deneyimlendi. Daha da iyi işler yapar. Ee,
Ya geçen sene çok özür diliyorum ama geçen sene Rize'de Rize ile Galatasaray kupada çeyrek finalde eşleşmedi mi?
hı hı. Oynadı ilk on bir.
Her, her iki maçta da her iki maçta da ilk on bir başlamadı mı Oğuz Kağan?
Doğru.
Rize hatta turu geçmeyi hak etmedi mi? Rize'nin nizami golünü vermedi hakem son dakika. Verse üç iki Rize kazanacaktı ve turu atlayacaktı yarı finalde.
Aynen.
Alanya'nın rakibi Rize olacaktı. Oğuz Kağan kötü mü top oynadı? Galatasaray'a karşı.
Oğuz Kağan bizim maçta Oğuz Kağan.
Sırıtmaz. Emin kardeşim sırıtmaz. Yani çok açık söylüyorum. Seneye ne Oğuz yedek oyuncu olarak söylüyorum. Her maça ideal on birinde başlatmıyorum. Andolsun ki sırıtmaz. Ne Oğuz sırıtır, ne İsmail sırıtır, ne Ömer. Bunlar gerçekten zaten sayılı olan yetenekli isimler. Ben ya bak Emre Nasuh demiyorum. Bak Emre Nasuh demiyorum. Muhammed Gümüşkaya'yı bile demiyorum. Başka başka oyuncuları demiyorum. Bunlar gerçekten çok yetenekli, mentalitesi kuvvetli, özel hayatında da iyi yaşayan, çalışan azınlıklar bunlar. Bunları da kazanmazsak e, yuh olsun bize.
Doğru, doğru. Çok net yani Oğuz Kağan, Ömer Faruk, İsmail Yüksek ama altı numara dediğim için Oğuz Kağan ve free bir
Ha, uçup kaçmazlar, onu da söylüyorum. Çok özür diliyorum. Uçup kaçmazlar. Beklenti yüksek olmasın. Ben demiyorum Oğuz Kağan sana maç alır falan. Öyle bir şey demiyorum.
yani aynı şekilde.
Sadece o mevkide Tolga'ya sen atıyorum beş yüz bin euro, bir milyon euro neyse artık gelecek birine bir milyon euro, iki milyon euro maaş vereceğine sen bunu iki yüz bin euroya Dorukhan'la halledersin. Orayı yedekler, e, Oğuz Kağan'la yedeklersin, halledersin. Bunu söylemeye çalışıyorum. Çok özür diliyorum.
Doğru. Yani Oğuz Kağan e, Tolga Ciğerci'den eksik oynamaz yani dediğin gibi örnek bir yerde gelecek bir vatandaştan, Gustavo'nun arkasında gelecek vatandaştan ne kadar düşük oynar?
Ve bunlar devamlı daha da iyi olacaklar biliyorsun değil mi? Yani e, seneye daha da iyi. Sonraki sene, yani yaşı yirmi bir, yirmi iki yaşı daha mı kötü olacak? yirmi üç yaşı yirmi birinden daha mı kötü olacak?
Dediğin gibi.
İstisnalar hariç her zaman için bu böyledir. Futbolcular atıyorum yirmi dört yaşında daha iyi bir futbolcudur yirmi yirmi bir yaşındakine göre. Atıyorum. Yani önünde zaman da senin hep lehine işleyecek.
Hı hı.
Gün geçtikçe daha da iyi olacak. Oynadıkça daha da iyi olacak. Yani neden sen bunu değerlendirmiyorsun ya?
Gelecek sezon Avrupa işte sırf yani bu dediğin olaydan ötürü çok çok önemli. Genç oyuncular konusunda Avrupa şu an şart yani bize şart. Keşke dediğin gibi bu sezonda gidebilseydik ama gelecek sezon artık Avrupa Kupası, UEFA Avrupa Ligi bizim gençleri değerlendirmemiz için çok önemli.
Evet. İnşallah. Çok. Çok çok önemli.
Sıkışık maç trafiği. Hatta on iki on üç sezonundaki böyle son ana kadar gidebilir gidebilirsek yani altmış dört maç oynamıştık o sezon. O e, tabii Aziz Yıldırım döneminde maalesef bir genç oyuncu oynatma klasiğimiz yoktu. Bir Salih Uçan'ı Salih Uçan'ı oynatıyordu.
Maalesef.
O da Aykut Kocaman'ın kendi hür iradesiyle yaptığı hani adam aldı oynattı.
Abi kaç tane var ya? yirmi yılda kaç tane çıkardığımız oyuncu var?
Yani yok maalesef yok.
Aziz Yıldırım severim, sayarım. Bugün görsem elini öperim ama üzülüyorum bu konuda çok başarısız yani altyapı ve scouting'de. Kelimenin tam anlamıyla başarısız. Üzgünüm.
O yüzden e, yani bir on iki on üçe benzer en azından biz e, altmış altmış maç bile oynasak bizim için bu iş olur demektir yani olur. Her oyuncumuza direkt gençlere artı üç milyon yaz yani.
Evet. İnşallah. Kesinlikle öyle. Ve ben sana hatta bir şey söyleyeyim. Mesela UEFA Avrupa Ligi'nin güzel bir yanı da şu. Şampiyonlar Ligi'nde bunu mesela yapamazsın. Ki Aykut Hoca da yapmıştı. Ee, diyelim dördüncü torbadan gelen bir takım. Gerçi biz garantilediğimiz için Gladbach'a karşı yaptık ama dördüncü torbadan gelen bir takım. İç sahada oynuyorsun.
Hı hı.
Gençleri de oynatabilirsin yani aslında.
O, o maçlar
Kupadan yani farklı bir seviye olmayacak. İç sahada oynadın. UEFA Avrupa Ligi'nde dördüncü turdan takıma karşı en kötü en kötü kenardan sokarsın abi. Ama yine sokarsın. O maç özelinde konuşuyorum.
aynen süre alır, süre alır. Dediğin gibi önemli.
Alır yani. Alır. Ee, inşallah tüm bunlar ve çok daha fazlası olur. Ee, seninle yayın yapmak çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yayını sonlandırmadan hemen hemen eklemek istediğin bir şeyler var mı? Seni dinleyelim.
Yok teşekkür, teşekkür ederim. Sağ olasın. Dikkat edin kendinize.
Biz teşekkür ederiz. Umuyorum ve diliyorum bugün üç puan alan taraf biz oluruz.
İnşallah.
Ve e, Buna çok ihtiyacımız var her anlamda. E, saha dışındaki oyunları da ancak ve ancak böyle yenebiliriz. Fenerbahçe'nin maalesef ve maalesef şampiyon olması için en iyi olması yetmiyor çünkü. E, rakiplerinden fersah fersah önde olmak zorunda. Bu e, seksen yediden beri böyle. Nitekim o günden sonraki ilk şampiyonumuz olan seksen sekiz seksen dokuz sezonundan tut da sonuncusu on üç on dörde kadar her biri ayrı bir üstün basiret, ekstra anormal bir performans, e, çok acayip e, maçların sonucunda gelen şampiyonluklar. Bana kalırsa şu anda en iyi biz miyiz? Dürüstçe söylemem gerekirse evet en iyi biziz belki ama e, rakiplerimizden fersah fersah da üstün değiliz maalesef. Dolayısıyla e, en ufak değil belki ama biraz olsun doğranmalarda sıkıntı yaşıyoruz. E, rakipler biraz ittirilince, sen biraz doğranınca şanssızlıklara girmiyorum bile. Sıkıntı yaşıyoruz ama yine bugün inşallah kazanıp yine zirve mücadelemizi sonuna kadar sürdürürsek çok güzel olur. yirmi dokuz puan yapmaya ihtiyacımız var. Tüm arzum bu yönde. Sana da çok teşekkür ederim tekrar.
Ben, ben teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Sağlıcakla kal, sen kal, hoş kal, hoşça kal kardeşim.